Tamam.
Cevizin verim durumu bu sene olanlar da var. Bazı olmayan ağaçlar da var ama bizimkiler fena değil. Bu zaten kaliteli Şebin cevizinin özü bu. Bu gerçek şebin dedikleri bu işte.
Ceviz hasadı başlamıştır. Bol bereketli hasatlar diliyoruz tüm üreticilerimize. Görüyorsunuz. Tamamen doğal, organik, ilaçsız, gübresiz. Allah.
Her yıl cevizimizde, rekoltemizde farklı farklılıklar son 5-6 yıldır oluşuyor. Bu yılda ceviz rekoltemiz yaklaşık %70'lerde falan, yani %100 değil. Geçtiğimiz yıl daha düşüktü. Bu yılda tam tersi oldu. Önceki yıllar rakımı düşük bölgelerde don olayı yaşıyorduk. Bu yılda tam tersi rakımı yüksek olan bölgelerde don olayı yaşadık. Tam tersi oluştu yani. Açıkçası yani rekoltemiz yani %70'lerde falan. Hasat dönemimiz Eylül ayının işte 10'u gibi başladı rakıma göre. Bu yılın bu ayın sonuna kadar, yani Ekim ayının 25'i, işte daha yükseklerde ay sonuna kadar da rekoltemiz devam, hasat dönemimiz devam edecektir. Geçtiğimiz yıllarda yani %100 rekoltemiz olduğu zaman 700 ton gibi falan oluyordu. Yani Tespitlerimizde, çalışmalarımızda bu yıl bir 450-500 ton gibi bir ceviz rekoltesi bekliyoruz.